Bizler seçildikten sonraki süreçte Ayvalık'ta neler yapabiliriz? Özellikle yerel kalkınma anlamında Ayvalık'ın en önemli dinamiğinin turizm olduğunu zaten her fırsatta dile getirmişizdir. iki bin yirmi yılının tüm dünyayı zorlayan sürecin birkaç ay öncesinde Ayvalık sever, Ayvalık'ın, Ayvalık'ı değerli bulan yerli ve yabancı turistler için hazırladığımız yeni projelerimizi daha önceden bu pandemi öncesinde düşünmüştük. E, bu anlamda e, pandemi e, sebebiyle bunları konuşma e, fırsatı bulamamıştık. Bunları e, deklare etme fırsatı bulamamıştık. Ama e, şu an bu süreci, e, bu pandemi süreci sonrasında da bunları, bu projeleri hayata geçiriyoruz. Küresel dünyada yeni oluşumlar ve dönüşümler sağlıklı yaşamı şart koşuyor. Bu, e, bu anlamda zinde ve sağlıklı yaşamın altyapısını oluşturacak Ayvalık'ta birçok fırsatın olduğunu görüyoruz. Ve gastronomi sektöründe her gün büyüyerek daha sık talep görmeye başlamıştır. Bu tespitler doğrultusunda ülkemizde e, gurmet beslenmenin merkezi olan Ayvalık ve yöresel, yöresinde başta Avrupa'nın en kaliteli, hatta dünyanın en kaliteli zeytinyağı üretimi olmak üzere sağlıklı beslenme bir gelenek olarak nesilden nesile bugüne kadar gelmiştir. Uluslararası tanınmış gurmeler ile farklı etkinlikler düzenleyeceğiz. Ayrıca şimdiden çok ses getireceğini hissettiğimiz dünyanın ilk Gurme Kids buluşmasını yakında Ayvalık'ta başlatacağız. Ülkemizin değerli seyahat acentalarına Türk turizminde ürün çeşitliliği geliştirme doğrultusunda oluşan farklı müşteri taleplerini de Model Ayvalık olarak nitelikli cevap vereceğimize inandığımız çalışmalarımız uluslararası tanış, tanınmış turizmcilerle başta Hüseyin Baraner tarafından koordine edilecektir. Ayvalık'ın yerel kalkınmasında zaten turizm başlığı altında olacağına inandığımız için de önümüzdeki günlerde bütün bu Ayvalık'la ilgili oluşacak fikirlerimizi de yine bir çalıştay yaparak, inşallah buna pandemi de izin verirse bir çalıştay yaparak herkesin fikrini sunmasını Ay, Ayvalık'ın bu anlamda önünü, önünü çizebileceğine de inanıyoruz.
Evet, bu toplantımızın amacı e, Ayvalık'ta e, turizmi ilerleyen süreç içerisinde nasıl şekillendirebiliriz? Ayvalık'ın var olan değerlerini nasıl e, anlatabilir ve ön plana çıkarabiliriz? E, bu anlamda da e, Ulusal gazetecileri davet ettik e, Ayvalık'ımıza. Bu süreç, bu tanıtım, bu anlatımlar sürekli devam edecek. Özellikle şunu da vurgulamak istiyorum. Biz e, korona öncesi, e, bu pandemi öncesi e, turizm anlamında konuştuğumuz birçok proje vardı. Ve bakıyoruz ki, görüyoruz ki pandemi sonrasında bu konuştuğumuz şeylerin gerçekten Ayvalık için olması gereken ve Ayvalık'ı öne çıkarabilecek bir değer olduğunu görüyoruz. Pandemi sonrasında hayatın değişeceği söyleniyor her zaman konuştuğu, konuşulan şey. E, turizmin de değişeceğini ve Ayvalık'ın bu anlamda bir model olacağını çok net görebiliyoruz.
Ayvalık gelişecekse koruyarak gelişecektir. Değerlerine sahip çıkarak gelişecektir. Bugün Balıkesir'de iki bin üç yüzün üzerinde tescilli yapı varsa bunun iki bini Ayvalık'tadır. İşte size bir değer. Yine Ayvalık'ın gurmesi, yemeği, kültürü, Ayvalık'ın tabiat parkı, bunları koruyarak biz hem gelecek nesillere taşıyacağız, hem Ayvalık ekonomisini bu şekilde büyütebileceğimize inanıyoruz. Ben
Avrupa değişti, Türkiye değişti, Ayvalık değişti, turistler değişti, insanlar değişti, doğa değişti. Esasında birçok şey, belki her şey değişti. Bu değişim içerisinde bizim de artık Türkiye olarak Başkan Bey'in de dediği gibi çok akıllı, koruyucu, geliştirici, katılımcı projelere ihtiyacımız var. iki üç yıl için düşünülen veya bir sezonluk atraksiyonlar için yapılan çalışmaların hepsi dünyada çöktü. Kalıcı, kalıcı, kalıcı olması lazım. Sürdürülebilir olması lazım. Verimli olması lazım. Bunun yanında tarihini ve sanatını çok iyi korumuş bir yerdir. Eminim çoğunuz geldiniz. Gelmeyenlerle de zaten üç dört saat bugün yürüyerek Ümit Özgül Tekin'in rehberliğinde antik Eskişehir'i gezeceğiz. Çok etkileneceksiniz. Ben ne zaman gelsem gerçekten yürürken dinleniyorum ve şaşıracaksınız, yani bilmeyenler için söylüyorum. Bazı yerlere gidiyorsunuz, atalarımız diyorsunuz, mezarların yanında kırk katlı binalar yapıldı. Bunları çok ciddiye almamız lazım artık. Yani Ayvalık'ı konuşurken sadece Ayvalık bile konuşamıyorsunuz. Ben ama yine Ayvalık'ta kalmak istiyorum. Şimdi değerli dostlar, sözlerimi de şöyle biraz belki e, bitirmek istiyorum. Ayvalık'ın geleceği yeni başlıyor. Neden? Bütün parametreler dünyada Ayvalık için çalışıyor şu an. Avrupa yaşlandı, sağlıklı mekan ve sağlıklı beslenme kültürü arıyor. Herkes yaşamak istiyor, hatta daha iyi yaşamak istiyor. Burada Ayvalık çok özel bir adres olarak, özellikle Avrupa piyasaları Daha da özelinde Avrupa'nın çekirdek ülkeleri Hollanda, Almanya, İsviçre, Avusturya, Belçika ve Lüksemburg gibi ülkelerin aradığının neredeyse tümü burada var. Ulaşım da var.
Ayvalık on yedi Nisan iki bin on yedi tarihinde UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne, yani geçici listeye alınmıştır. Tam listeye girebilmemiz için çalışmalarımız devam ediyor. Tüm tam bir e, milattan önce, milattan sonra gibi bir dönemi yaşamıştır. Hala yaşıyor. Dünyanın değişik e, ülkelerinden yılın on iki ayı Safranbolu'ya turist geliyor. Bu son derece önemli. Biz turistik ürün grupları, turizmde zaten hemfikiriz. Öncelikli sektörümüz turizm. Turizmin içerisinde de öncelikli turistik ürün gruplarımız vardı. Bunları önceleyerek bir stratejik plan oluşturduk iki bin on dokuz iki bin yirmi üç ile ilgili. Bunu, e, ve Ayvalık'la ilgili yazdığımız, çizdiğimiz bütün kitapları, çalışmaları, projeleri, e, girişte, e, stand oluşturduk. Oradan, e, temin edebilirsiniz.
Birçok e, konunun ayrıntısına girmiş oldu. E, Ayvalık e, UNESCO geçici listesinde yer almaktadır. Ayvalık olarak, Ayvalık Belediyesi olarak e, bizim de e, hedefimiz e, bu kalıcı listede yerini almasıdır Ayvalık'ın. E, bunu çok önemsiyoruz. E, eğer Ayvalık kalıcı e, UNESCO kalıcı listesine girmesi durumunda Ayvalık bütün dünyanın Ayvalığı olacak. Belediye olarak e, dört yüz beş tane konutun olduğu bir sokak, sokağın projelerini hazırladık. E, bu anlamda e, finansmanını yaratmaya çalışıyoruz. İşte turizm çeşitlendirmesi dediğimiz şey de bu aslında. Ayvalık'ın çok ciddi değerleri var. Çok e, aslında çok şanslı insanlarız. Ayvalık'ta yaşayan insanlar olarak, Ayvalıklar olarak çok şanslı insanlarız. Ve Ayvalık bugüne kadar gelmişse ben geçmişte büyüklerimizin e, ve Ayvalık'ı yönetenlerimizin e, çok ciddi katkıları olduğunu inanıyorum. E,
E, bu yemek kültürü, yani sattığımız şey yemek kültürümüz, doğru değil mi? Bunu tadarak, yani beş duyuya yönelik yap-, yapmamız lazım. Bir, ikincisi, e, bunu görünebilir kılmamız için bir mutfak müzesi, ufak büyük fark etmez, fiziki ve dijital ortamda reçetelerin kaybolmaması, Bunu yapan yaşlı insanların, özellikle mübadillerin çocuklarının, mübadiller artık yok, yaşamıyor. Ama onların çocukları, onları annelerinden öğrendikleri reçetelerin e, bir e, toplanıp güvence altına alınması, yemek kitaplarının derle-, derlenmesi, kapkacak vesaire onların, yani bu, bu kültürü görünebilir hale getiriyor fiziki olarak.